Allah mutlu mesut etsin. Evli mutlu çocuklu olun inşallah. Hadi. Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler, günaydınlar arkadaşlar. İzmir'deki evimizden selamlar, saygılar, sevgiler gönderiyorum hepinize de. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bizler iyiyiz. Kahvaltıya bugün yoğurtlu pişi yapacağım. Pişi gibi, yani on beş dakikada olan, yani hamur yoğurma, kızartma on beş dakika sürüyor. Çayla bir kahvaltıya şöyle güzel bir e, pişi türü hamur işi hazırlayacağım arkadaşlar. Malzemeler: bir tane yumurta, baharatla sayayım, karabiber, kırmızı pul biber, acı tatlı size bağlı, keten tohumu, tuz. Tuz, iki kaşık yoğurt, şöyle kabartma tozu, bir paket kabartma tozu, yumurtayı da koyduk. Baharatları. Çok yapacaksanız hamur işini malzemeleri ona göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini şöyle iyice bir karıştıracağım. Çok az birazcık da su. Su koyacağım. Sütle yapıyorlar genelde bunu. Yoğurtla çok güzel oluyor. Daha değişik bir tadı oluyor. Çok lezzetli oluyor. Yoğurtla da deneyin arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Aldığı kadar, yeteri kadar un koyacağım. Az yapacağım. Hamuru yoğuracağız. Birazcık yağ tezgahın üzerine. Şöyle hamuru alalım.
Tamam. Yağ kızacak. Ocağa. Ocağa yağ koydum. Tavaya. Kızsın, yağ ısınacak. Oklavasız, unsuz şöyle hamuru tezgahın üzerine açtım. Bardağın ağzını yağa batırıp batırıp şöyle kestim arkadaşlar. Kesme sahnesini almamış, şu şekilde kestim hamuru. Yani yere açtım hamuru, bardakla kestim. Ne yapıyorum şimdi? Kızaran yağın içine Bismillahirrahmanirrahim. Hamurları atıyoruz. Hep Ülker ablanızı odun ateşinde pişirirken görüyorsunuz hamur işlerini, yemekleri. Bu sefer de tüpte yapayım dedim. Tüpte ne kadar kolay oluyor arkadaşlar. Ateşi kısabiliyorsunuz. Yani ayarlayabiliyoruz. Ama öbür türlü ayarlayamıyoruz. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Yoğurtlu süper oluyor yani. Hamursuz kabartma tozuyla süper bir şey oluyor. Çok yakmayacağım. Çok yakmamaya özen göstereceğim. Tabağın üzerine yağını çeksin diye mutfak havlusu koydum. Alayım kızaranlarını.
Evet, evet canlarım. Böyle işte ya. Evde ekmek yokmuş. Ha dedim, ekmek almaya gitmektense un vardı, unu değerlendirelim dedik. Hem de değişik bir tat, değişik bir kahvaltı. İşte bu kadar kolay ve çok hızlı, pratik olan kahvaltılık arkadaşlar. E, yapın, deneyin, yoğurtla deneyin. Gerçekten yoğurtla sütle yaptığınızdan farkı göreceksiniz. Yoğurt yerine süt de kullanabilirsiniz. Ben yoğurt kullanıyorum. Genelde daha çok lezzetli oluyor. Ee, şimdi bunu Özlem çok beğeniyor. Ee, inşallah yedikten sonra da, kahvaltımızı yaptıktan sonra da çarşı pazar bugün gezeceğiz. Akşama da e, köydeki komşumuzun düğünü var. Düğüne gideceğiz. Hayırlısı bakalım. Şimdilik görüşürüz. Video burada bitmedi arkadaşlar. Beğenir misin Özlem bunu? Evet, bugün alışveriş günü. <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Optimum'a geldik. Optimum'da bugün alışveriş edeceğiz. Sonra metroya gideceğiz. Metrodan temizlik malzemeleri alacağız. Bugünü de çarşı pazar gezelim dedik. Şahin Bey'e, kendime bir şeyler alacağız.
Evet.
<laughs> Şöyle geziyoruz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bizler iyiyiz. <laughs> Biraz da böyle gezmek lazım diye düşündük.
Bugün alışveriş günü. <laughs> Bugün Ülker Hanım hem bana alacak hem kendi alacak bir şeyler yani.
<laughs> Aynen aynen.
Evet.
Bir şey diyor mu? Benim değerli takipçilerime.
Yok. Hadi. Hepsine selamlar gönderiyoruz. Allah'a emanet olun.
Tamam, o zaman görüşürüz. Fırsat ürünleri. İndirime girmişler. Spor ayakkabı lazım. Spor ayakkabı alacağım. İki çift.
Ayağını giy. Rahat olmasına dikkat et.
Evet Ülker, bu rahat. Kamera çekerken hemen girip çıkar yani.
Yani kamera çekerken hemen e, bağcıklı olmayacak.
Ha, günübirlik yani. Hı hı. Özellikle gelin alırken he, şey oluyor, zor oluyor çıkarmak yani, ip bağlamak zor oluyor.
Ha. Gelin alırken değil mi hızlı?
Elinde kamerayla. Ha. Böyle hemen günübirlik hemen sokup çıkaracak.
Acil durumlar için. Ama rahat da olmasına özen göster.
Rahat rahat.
Sağlıklı olmasına.
Ha, rahat yani. İyi.
Heh, tamam.
Evet, bunu alıyoruz.
İyi. Şunlar nasıl diye baktım. Onlar sert.
Ondan var benim.
Hmm, tamam.
Evde ayakkabı sıfır var. İki tane var. Bu üçüncü.
Heh, tamam. Bir de spor alalım.
Tamam. Spor alalım.
Hı hı, tamam. Onu alalım, spor da alalım. Hı. Alışverişten geldik. Neler aldık arkadaşlar? Orada rahat rahat çekemiyoruz tabii ki de. Müzik var. Sonra insanlar var. Ee, bunları, şu ayakkabıları Şahin Bey'e aldık. Yani çekimde gelin almakta falan ayakkabını çıkarıyor, içeri giriyor. Ee, gelin merdivenden inerken öne geçmesi gerekiyor. Acil. Yani acil durumda bağcıklı ayakkabıyı e, çıkarıp giyemiyor arkadaşlar. Hızlı olması lazım. Ben de yine çekim yaptığım için kendime de aynı şeyi aldım.
Anneciğim ben favorim, buna bayıldım.
Rahat. Ha?
Buna bayıldım.
Buna bayıldım. Bunlar spor ayakkabı. Ben böyle bazen...
Yüksek topuklu, çok şık.
Ha, değil mi? Şöyle bak bakalım.
Evet.
Şöyle bazen e, beyaz etek, beyaz pantolon giyiyoruz. Çekimlere gidiyoruz. O yüzden böyle daha rahat olsun. Giyiyorum yani eteğin altına da spor ayakkabı mecburen çalıştığımız için. E, dediğim gibi bunları gelin almada. Ondan sonra Şahin Bey rahat bağcıksız giyecek. Hafif hemen hızlı çabuk giyilip çıkacak. Bu da gene benim için aynı. Ee, çabuk giyilip çıkması için biraz da işleri rahat rahat ayakkabı olması lazım. Ayakta çekim yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi yine e, bu siyah sporları da şöyle, bunları da kendime aldım. Bunlar da pazara, çarşıya, pazara giderken rahat. Onları da aldık. Şahin Bey'e ayrıyetten spor aldık. Dağlara falan gezmeye giderken giyer. Kırda bayırda toplamda <laughs> ayakkabıyı buraya getirdik.
Evet aşkım.
Ee, ben kendime neler aldım? Özlem beğenecek mi? Bak bakalım.
Bakalım anneciğim.
Bunun malını sevdim. Etek. Şöyle. Önden düğmeli, lastikli.
Ay çok güzelmiş.
Yaz şeysi. Şöyle önden düğmeli. Ön tarafı lastikli.
Yani kiloş etekte giyiyorum ama lastikli daha rahat oluyor. E, artık insan belli bir yaştan sonra rahatlığı arıyor. Hani şıklıktan da öte.
Evet.
Ha, rahatlığı arıyor. Hı. Bu çok güzel böyle penye. E, beyaz. Şu şekilde. Bluz yani.
Gerçekten çok şık. Önünden de bakalım anneciğim.
Hmm.
Çok şık.
Şuralarında dantel var.
Hı hı.
Heh. En güzel de ne biliyor musun? Daha üzerimde değiştirmedim. Maskemi indirdim hemen arkadaşlar. Ee, gösterebilirsin ben de kızım. Sorun olmaz. Şey, e, en güzeli de kollarının lastikli olması. Şöyle bir tane beyaz aldım. Ee, bir tane geniş geniş gene penye bunlar. Yani sıcakta İzmir'in sıcağını bilirsiniz. Şöyle mavi mi? Mavi gibi.
Evet anneciğim, su yeşili.
Su yeşili. Bir tane de nar çiçeği. Nar çiçeğine bayılırım arkadaşlar. Üçünün de kolları lastikli. Neden lastikli? Şimdi düz kol alıyoruz. Çok güzel bluzlar oluyor düz kol. Abdest alıyoruz ya beş vakit. Şöyle sıvadıkça sıvadıkça laşka oluyor. Tabii öyle oluyor. Kolu açılıyor. Ee, buraları yepyeni olmasına rağmen kollar böyle. Onu da ben sevmiyorum, giyemiyorum. Şöyle bir tane e, bunları şu beyazından şunu takım olarak aldım. Zaten üst üsteydi öyle. Hoşuma gitti. Mankenin üzerinde giydiriliydi. Şöyle olacak. Bu ikisini takım.
Çok şık.
Şu herhangi bir renkten de başörtü takabilirim. Değil mi? Bundan olur, bundan olur.
Tabii ki.
Böyle ikisini şöyle takım gibi aldık. Sizlerle paylaşayım dedim.
Ben olsaydım bölünmesin diye anneciğim renk olarak beyaz takardım. Üst tarafım beyaz olurdu.
Beyaz örtü mü?
Altın böyle eteği öne çıkartırdı hem.
Tamam, beyaz takarım kızım o zaman, sorun yok.
Ve sana beyaz çok yakışıyor. Ben beğeniyorum.
Evet. Ee, şimdi başka etekle bu da giyilir zaten. İkisi de giyilir. Fark etmez. Zaten çok o kadar hani moda diye değil. İhtiyaçtı. Bunlar gerçekten uzun zamandır böyle alışveriş etmemiştik. Zaten indirimde. Şahin Bey'e de şöyle bir gömlek beğendim. Böyle. Ona çok yakışıyor. Ee, altına bu pantolon arkadaşlar. Gömlekle. Olmuş değil mi? Şöyle pantolon, gömlek.
Evet anneciğim.
Uymuş. Ee, bir tane de gene şöyle siyah kot. Bunların gömleği yok. Evde çok gömlek var. Onlardan uydururuz. Yani sayısız gömlek var yani. Olmadığından değil. Ya biraz hem değişiklik olsun hem de böyle Şahin Bey de sever giyinmeyi, giyinsin. Aa işte Bundan bunu takım aldık. Bir tane de böyle gömlek. Özlem beğendin mi? Bak.
Çok beğendim anneciğim, zevklisin.
Bak bir tane de böyle gömlek. E, bunda da siyah çizgiler olduğu için, e, lacivert çizgiler olduğu için şöyle ikisi de bununla da bu giyilir. Şöyle onları alalım. Hı, nasıl? İkisi herhangi ikisi de giyilir. Bundan bu kesinlikle takım da. Bundan bunlar da giyilir değil mi böyle?
Evet anneciğim.
Böyle bu kadar şeyler aldık arkadaşlar. Bugün böyle alışveriş ettik. Sanki pazarı buraya getirdik. İlk defa böyle çeşit çeşit çok aldık. Ee, alalım artık. Hak ettiğimizi düşünüyoruz. Ee, çalışıyoruz. Sürekli çalışıyoruz. Tabii ki de ihtiyaç olunca alıp giyeceğiz arkadaşlar.
Güzel giyinmek herkesin hakkı.
<laughs> Özleme bir şey almadık.
<laughs>
O kendisi alsın artık. O kendi bizim aldığımızı beğenmez şimdi.
Tabii.
Bunları kaldıracağım, toplayacağım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ee, yapmamız gerekenleri yapacağız. Düğüne gideceğiz. Komşumuzun, köydeki komşumuzun, kapı bir komşumuzun burada İzmir'de düğünü var. Ona gideceğiz Allah'ın izniyle. Görüşürüz arkadaşlar.
Ay kadar aydınlık,
Evet, geldik komşu düğününe. Düğün açık havada, mahalle arasında olacak. Kına gecesi. Kapalı düğün salonu olsaydı riskli olabilirdi virüs için. Ama şöyle açık havada. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Komşu düğünü bize de gelmek düşer.
ay kadar aydınlık, damat bey bak, güneş kadar parlak. Her iki aileye de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kocaman bir alkış Orkestra Kanaryası'na. Hoşçakalın, sağlıcakla. İyi akşamlar abim, iyi akşamlar.
Nimetçim hayırlı olsun. Allah geçim versin. Güzel kızım. Heh. Hayırlı olsun. Allah geçim versin.
Öyle mi?
Merveciğim, nikah şahidi sen misin? Evet. Komşumuz, annenin dip komşusu. Bizim de bekarlığımızdaki dip komşumuz.
Evet.
Ee, nasılsın canım?
İyiyim, teşekkür ederim.
Sen nasılsın?
İyiyim ablam, teşekkürler.
Komşu gelinleri bunlar bizim köylüler. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Allah geçim versin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Amin.
İnşallah. Böyle size de saygılı, sevgili bir gelin olsun inşallah Allah'ın izniyle. <laughs> Sen nasılsın Merveciğim?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Geldik komşu düğününe tabii ki de. Hı. Çocuklar nerede?
Ee, Emrullah babam da, Fatıma burada.
Ha. Ha iyi. Selam söyle anacığına. Tamam. Nimetciğim görüşürüz, biz gidiyoruz. Hadi kendinize iyi bakın. Bu ara süpersin. <laughs> Hadi görüşürüz. Çok güzel düğün oldu. Allah inşallah yani. Hadi görüşürüz. Hadi.
Enişteyi de çek.
<laughs> Enişteyi de çekiyorum.
Erdoğan dayının düğünü yaptık. Allah nasip ederse diğerlerinin düğününe yenge.
İnşallah.
İnşallah sağlıklı sıhhatli. İnşallah şu virüsten de bir an önce kurtuluruz. Allah sağlık sağlık.
Allah tüm insanlığı kurtarsın inşallah.
Amin amin.
İnsanlığı kurtarsın.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ee, Cuma günü köye gidiyoruz.
İyi akşamlar. Hayırlı yolculuklar. İyi akşamlar.
Hadi, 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 hadi Allah'a emanet olun.
Hayırlı yolculuklar. Sağ olun.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi Hüseyin Bey, iyi akşamlar.
Hadi tamam. Allah mutlu mesut etsin. Evli mutlu çocuklu olun inşallah. Hadi.